Sayın Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın Enstitü Müdürüm, değerli öğretim elemanları, kıymetli sektör temsilcileri, değerli aileler ve sevgili öğrenciler. Erciyes Üniversitesi Turizm Fakültesi'nin 2022-2023 öğretim yılı 14. Dönem mezuniyet törenine hoş geldiniz. 2005 yılında yüksekokul olarak kurulmuş olan fakültemizin bugün 14. Dönem mezuniyet törenini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mutluluğu bizlerle paylaşan siz değerli konuklarımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz. 2022-2023 öğretim yılı 14. Dönem mezunlarımızı alkışlarınızla yerlerine davet ediyorum.
İl Kültür Turizm Müdür Yardımcısı.
Kıymetli misafirler, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin aziz hatıraları önünde sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Kıymetli konuklar, törenimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Fakülte Dekanımız Profesör Doktor Sayın Kenan Güllü'yü kürsüye arz ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, sayın misafirler, sayın veliler ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün Turizm Fakültesi'nin 14. mezuniyet töreninde buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Okulumuz 2006 yılında turizm işletmeciliği, turizm rehberliği, gastronomi ve mutfak sanatları bölümleri olmak üzere 3 bölüm olarak Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu olarak kurulmuştur. 2013 yılında Yüksekokulumuz Turizm Fakültesine 3 bölüm dahilinde dönüşmüştür. Fakültemiz 2021 yılı itibariyle sadece Turizm İşletmeciliği bölümünde ve Turizm Rehberliği bölümünde geçen yıl ilk mezunlarımızı verdik. 600'e yakın mezun vermiştir. Mezunlarımız sektörde çeşitli düzeylerde akademisyen, Turizm sektör çalışanı, yönetici, müdür yardımcısı, genel müdür, girişimci, müteşebbis kariyerlerinde yurt içinde ve yurt dışında kamu ve özel sektörde görev yapmaktadır. Bugün itibariyle turizm işletmeciliği ve turizm rehberliği <clears throat> bölümlerimiz olmak üzere toplamda 53 mezun vermekteyiz. 4 yıl önce büyük bir heyecanla eğitim öğretime başladığınız bu okuldan mezun olmanın ve hayata adım atmanın mutluluğunu yaşıyorsunuz. Sayın velilerimiz, bugün burada bu anlamlı günde bulunmamızda sevgili öğrencilerimiz kadar sizlerin de önemli bir haklı paya sahip olduğunuzun bilincindeyiz. Son olarak bize, bu öğrencilerimize bu mutlu ortamı sağlayan ve desteklerini hiçbir zaman bizden esirgemeyen Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Fatih Altun'a en kalbi teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sayın Dekanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, şimdi Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Efendim, bu mutlu gününüzü, anınızı paylaşmak üzere buradayım. Çok değerli rektörüm, çok değerli dekanımız, buradaki çok değerli öğretim üyesi dostlarımız, velilerimiz ve en önemlisi bugün sizin gününüz, öğrencilerimiz. Daha doğrusu mezun oluyorlar, artık bir turizm otoritesi oluyorlar. O anlamda da bizim için de önem arz ediyorlar. Her birinizi ayrı ayrı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yapılacak olan bu güzel, anlamlı törenin hayırlı olmasını, inşallah ufkunuzu açmasını, sizlerin başarılı olmasını sağlamaya vesile olmasını temenni ediyorum. Kadim bir üniversite olmaya başladık artık. Yani kadim bir şehirde 50 yıl, yarım asır tamamlanmış. Önemli bir deneyim. O açıdan elbette herkes şehrini sever, herkes üniversitesini sever ama Kayserimiz bir başka güzel. Erciyes Üniversitemiz başta olmak üzere 5 tane üniversitesi olan bu güzel şehir ayrıca hepimiz için önem arz etmekte. Sevgili öğrencilerimiz, aidiyet duygusu dediğimiz sahiplenme duygusunu asla göz ardı etmeyiniz. Değerli dekanımız burada çok güzel sizlere önerilerde, tavsiyelerde bulundu. Elbette hem üniversitemizi, hem şehrimizi, hem konumunuzu, mesleğinizi, bulunduğunuz, çalışacağınız yeri mutlaka sahiplenin.
Sizi adeta oranın ayrılmaz bir parçası olarak görmek ister sizinle birlikte mesai yapan yetkili dostlarımız. O açıdan kendinizi geliştireceksiniz. Başarılı bir şekilde sürdürecekseniz yabancı dili çok çok önemseyeceksiniz. Çünkü turizm denilince akla elbette ki yabancı dil mutlaka bunun olmazsa olmazı olarak beklenir. Kayserimiz takdir edersiniz bir sanayi ve ticaret şehri olmakla birlikte son dönemdeki yapılan çalışmaların üzerine daha da eklemek suretiyle bir aynı zamanda turizm şehri olduğunu hepiniz görmekte ve gözlemlemektesiniz. Belki de çoğu yerimizi görmeden bu şehirden ayrılıyor olabilirsiniz. Mezun oluyor olabilirsiniz. Ama bundan sonraki ilk fırsatta az önce bir miktar görselde de gördüğünüz şehrimizin değişik yerlerdeki zenginliklerini mutlaka görün. Kayserimizi sizlere yakışır, ülkemize yakışır bir şekilde sunmaya ve insanlığın hizmetine vesile olmasını sağlamaya önem gösteriyoruz. Turizm çeşitlendiğini sizler de bilmektesiniz. Biz de o çeşitliliğe katkı sağlamak, Kayserimizi sizlerle paylaşmak adına yerel yöneticiler olarak Sayın Valimizle işbirliği içerisinde çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Daha dün İncesu bölgesinde mozaiklerle ilgili olan çalışmayı, kazı çalışmalarımızı yerinde gözlemledim. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin önderliğinde Kültür Bakanlığımızla yapılan bir çalışma. Milattan sonra 300 yıl Roma ve erken Bizans dönemini içeren bir çalışma. İnşallah o süreç tamamlanıp da gün yüzüne çıktığında bu şehir artık kendisinden gerçek manada o alanda Türkiye'de söz ettiren bir şehir olacak. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Belki bundan çoğunuzun haberi yok. Ama Kayseri değişik medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan gerçekten zenginlikler şehri. Bu zenginlikleri sunmayı, bu zenginlikleri paylaşmayı çok çok hepimiz önemsiyoruz. Kütüphaneleriyle, müzeleriyle, turizm odaklı özellikle Erciyes Kayak Merkezimiz ve çeşitlendirdiğimiz oradaki değişik turizm odaklı çalışmalarıyla. Burada Wyndham Otelimizin çok değerli genel müdürünü görmek tabii ki bizleri mutlu etmiştir. Bu tür katılımları, bu tür desteklemeleri de daha fazlasıyla elbette ki fakülte olarak bekleriz. Bir işbirliğinin mutlaka hayata geçirilmesi gerekir. Sizlere fırsat verilmesi, iç içe olması. O anlamda da Kayserimizde otelcilik bağlamında da epeyce mesafe alındığını ama bunun yetmediğini de bilmekteyiz. İnşallah bu yönde de yatırımcılar yüreklendiriyor, Kayserimize yakışır bir şekilde çalışmaları sürdürmeye özen gösteriyoruz. Ben sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Sizleri tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Umarım başarılı olursunuz. Şehrimize, ülkemize, ailenize, geleceğinize katkı sağlayan bir anlayış içerisinde olursunuz.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Mezuniyet kütüğüne plaket çakmak ve konuşmasını yapmak üzere 2022-2023 öğretim yılı 14. dönem birincisi Selin Yarpıcı'yı tebrik ediyor ve kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanım, değerli hocalarım, değerli ailelerimiz, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları ve çok değerli arkadaşlarım. Bugün burada ortak bir sevinci paylaşmak için toplanmış bulunmaktayız. 2022-2023 öğretim yılı Erciyes Üniversitesi Turizm Fakültesi mezunları diploma törenine hepiniz hoş geldiniz diyor, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Yoğun ve özverili bir çalışmanın ardından ulaştığımız böylesine önemli bir günde bu salonda, bu kürsüde sınıf arkadaşlarım adına bulunmak ve konuşma yapmak benim için büyük mutluluk ve onurdur. Geçirdiğimiz günlerimize dönüp baktığımızda hem mesleki anlamda hem de hayatımızın her aşamasında önemli yer tutacak olan bilgi ve deneyimler kazandığımıza inanmaktayım. Eğitimimiz süresince okuldan öğrendiğimiz bilgiler, stajlarımızdan edindiğimiz tecrübeler bizleri hayatta daha azimli ve daha kararlı çalışmaya sevk edecektir. Öğrenim hayatımız boyunca bizlere bilimin önemini vurgulayan ve bu doğrultuda mesleki ve sosyal yaşamla ilgili bizleri birçok konuda aydınlatan tüm hocalarıma ve yüksekokulumuzun idari personeline teşekkür ediyoruz. En içten duygularımla başarı yolunuzun açık olmasını diliyorum. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında bağımsız bir Türk kadını olarak akademik kariyerimi devam edeceğimi temenni ederim. Mutluluğu tatmanın tek yolu onu paylaşmaktır. Ben de büyük mutluluğumu sizlerle paylaştığım için çok sevinçliyim. Sevgili arkadaşlarım, yaşam sınavında hepinize üstün başarılar dilerim. Beni dinlediğiniz için sonsuz teşekkürler.
Anneciğim şöyle karşıya geçsene.